Şimdi bu duygusu sönmüş insanların yaşadığı en büyük durum tükenmişlik sendromu. Duymuş muydunuz bunu? Yani dünyada cesedini eğlendirmek için lezzetleri tadıyor, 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 tüketiyor, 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 tüketiyor. En son diyor ki bütün lezzetleri tükettim, beni tatmin edecek hiçbir şey yok diyor, ondan sonra tükendim diyor. Haramda bile girmediğim lezzet kalmadı diyor, bitti diyor. Dünyada bana heyecan veren hiçbir şey yok diyor. Senin tatmadığın öyle lezzetler var ki insanlığın içerisinde, onları keşfedememişsin ve bütün lezzetleri bitirdiğini iddia ediyorsun. Denklemi anladın değil mi? Maneviyatın ruhun içerisinde öyle gömülü lezzetler var ki onları tatmayıp dünyada bitirdiğin lezzetleri dünya bitti zannediyorsun. Maddi lezzet tükeniyor. Tadacak bir şey kalmayınca adam neyi tatmaya çalışıyor biliyor musunuz? Maalesef ölümü tatmaya çalışıyor. Ya hadiseler sıralı şekilde böyle gidiyor. Bunu tattım, bunu tattım, bunu tattım. Hiçbirisi beni tatmin etmedi. Ruh bir de var ya, ruh sonsuz ya. Yani ruhun tatmin mekanizması nasıl? Sonsuz. Neden? Ruhu muhatap edeceğin Allah sonsuz çünkü. Kalp sonlu mu sonsuz mu? Sonsuz. Kalp niye sonsuz? Kalbin seveceği Allah sonsuz çünkü. Ya sen sonsuzla zor tatmin olan bir kalbi dünyadaki şeylerle doyurmaya çalışıyorsun. Doymuyor bile Mehmetcan, bırak tatmin olmayı. Doymuyor bile ya. Anladın değil mi? Kalp niye sonsuz? Seveceği Allah sonsuz. Ya böyle bir kalbi sen cesedini biraz giydirdim, biraz gezdirdim diyerek tatmin etmeyi bile bırak. Doyurman bile mümkün değil.